De paralel doğruların oluşturduğu açılarla ilgili biraz soru çözümü yapalım. Z kuralı, M kuralı, zikzak kuralı, kalem ucu, füze kuralı diye e, anılan bu kuralları hemen uygulamaya başlayalım. Mesela hemen şu soruyla başlıyoruz. Biraz yakınlaştıralım. Öncelikle altmış iki ve burası x denilebiliyor diye biliniyor. Ben şöylece uzattığımı hayal edersem burada bir paralel doğrunun devamı olarak şurada bir Z kuralı oluştu, fark ettiniz mi? Peki burası altmış iki ise hemen burasının da altmış iki olduğunu biliyorum, değil mi? Peki şu bir doğru açıysa yüz seksendir. Ve burası altmış iki ise hemen yüz seksenden altmış ikiye çıkararak buradaki x'in yüz on sekiz olduğunu bulurum diyeceğiz. Gelelim beşinci soruya. İkiden de devam edebilirdik ama yan yan gidelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şöylece uzattığımızı hayal edelim. Şuradaki iki x artı üç ile burası yöndeş açıdır. Aynı yöne bakan açılara biz yöndeş açı diyeceğiz. Bakın aynı yöne bakmış. O halde burası da iki x artı üç müdür? Bir şey fark ettiniz mi? Şuradaki ne oldu? İki açı aslında yüz seksene tamamlar değil mi birbirine? yüz seksen olur yani toplamı. O halde beş x iki x daha yedi x eksi on iki artı üç eksi dokuz neye eşit? yüz seksene eşit. Eksi dokuzu karşıya yollarsak yüz seksen dokuz eşittir yedi x. Her iki tarafı yediye bölersem x eşittir iki kere yedi on dört, kırk dokuz, yani yirmi yedi bulmuş olacağım x. Evet, bu arada bunların hepsinde çocuklar D bir paraleldir D iki durumu var. Yani kafamıza göre bu paralel değildir, İşte Z kuralı vardır demiyoruz. Kesinlikle paralel doğrular olduğu için bu kuralları uyguluyoruz. Bunu da bir dipnot olarak söyleyelim. Hemen burada yine Z kuralı var. Burası yetmiş bir ise hemen burasının da yetmiş bir olduğunu söyleyeceğim. Yine burada da bir Z kuralı var. Burası üç x eksi sekiz ise aslında burası da üç x eksi sekizdir. Yani iki x artı on bir ile üç x eksi sekiz birbirine nedir? Eşittir aslında. iki x'i üç x'in yanına yolluyorum. X, eksi sekizi on birin yanına yolluyorum. X ne gelecek? on dokuz gelmiş olacak.
Hemen alttaki M, M kuralı sorularıma bakayım. <clears throat> Hemen burada bir M olduğunu gördüm değil mi? Şurası kırk dört derece ve elli sekiz sağ tarafa bakarken X sol tarafa bakıyor. O halde kırk dört ile elli sekizin toplamını X'i toplayarak X'i bulacağım. kırk dört ile elli sekizi toplar, toplarsam <clears throat> on iki bir verende yüz iki derece gelmiş olacak. Dereceleri unutmuyoruz. Peki yine burada da elli dokuz sağ tarafa bakıyor, X sağ tarafa bakıyor, yüz altı sol tarafa bakıyor. Yani aslında elli dokuz da X'in toplamı yüz altıya eşit. O halde X'i tek bırakıp elli dokuzu yüz altının yanına yollarım. Hı. altıdan dokuz çıkarsa on altıdan dokuzdan çıktı yedi. dokuzdan beş çıktı dört. X ne gelecek? kırk yedi gelmiş olacak. Evet. Bu kadar.